Alırım. Bugün sizlerle birlikte karakter yapıyoruz ve yanımda Ayşe var.
Anne ben bunu yapsam. Ay ben bunu yap. Ay ben bunu. Ben bunu. Ben bunu yap. Ay ben bunu yapsam.
Ya onu ben yapacağım. Bugün sizlerle birlikte karakter yapıyoruz.
Ben de bebek yapayım sana.
Tamam. Hayır, ben bunu yapacağım. Ee, şimdi ben e, her zamanki kullandığım sizin de bildiğiniz ten rengi. Şimdi hangi ay <laughs> kız saçına gelelim. Aa, bu hariç her şeyi yapacağım.
Abla ben şunu isterim. Allah. Bunu yapacağım.
Hayır, o hariç her şeyi yaparım dedim. Çünkü onu çok kullanıyorum. Neredeyse saydım bütün karakter, neredeyse bütün karakterlerimde o saç var.
Ben bunu arkadaşlar ben
<gasps> Eski. Bu yaz. Çok güzel.
saçımı da ben yapacağım arkadaşlar.
O da kendi istediğini yapacak bu arada ama e, şimdilik bana karışmıyor. Ben istediğimi yapıyorum sadece. E, ben şunu yapsam mı?
Arkadaşlar ben de bir şey bunu yapmayacağım ben ya.
Evet şimdi.
Ben başka bir şey yapacağım. O saçı.
Evet, o başka bir şey yapacak. Sonra da e, lütfen yorumlara yazın. Biz ikimizinki de bittikten sonra kiminki güzel olmuş diye yorumlara yazmanızı e, dört, göz, dört gözle bekleyeceğim. Benim ağzım boz.
Abla şuna baksana.
Evet ama ben bu.
Abla hayırlı şunu.
Evet, ben bunu yapıyorum. Ve tamam tamam bir sus.
Ben de öyle yapacağım arkadaşlar.
Şimdi ben ne yapsam?
Üstünü de ben.
<gasps> Dur dur dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Kıyafetiyle çok uyumlu olacak. Çünkü arkadaşlar eksi, es, eskiden ben böyle her şey parası bilmeden önce ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Ben e, şey yapıyordum. E, en popüler tacım buydu.
Arkadaşlar ben de çok olanlar şöyle yapar, şöyle şöyle yap yapan şeyler ben de. Şey, çapı telefonla ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Şöyle yıkılıyor arkadaşlar.
Evet, yıkılıyor. Bu arada ben ne dediğini anlamadım. E, gözlük olarak ben bunu seçmek istiyorum. Çok güzel.
Ben de ben de bunu
Şimdi Ayşe Sera yapıyor.
ben de bebek yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Önce
Dur dur. Daha saç maç var.
saçma saçma mı?
Kız saçı.
E, kız yapmayı. Kızı buradaymış. Arkadaşlar ben bunu ya ben bunu istiyorum.
Olmaz. Hayır, olmaz. Tamam olsun.
Ya da ben bu bu yani
Tamam hadi. Renk, saçın rengi.
bu olacak.
Tamam olsun.
E, üstü üstü.
Hayır dur, göz falan. Seçmedin. Hop.
De göz falan. Gözüm bu olacak.
Bu arada bunu ben, ben yapacağım. Sen saçma sapan şeyler seçerdin. Rengi de bu. Kaş. Kaşı gözükmüyor o yüzden. E...
Az büyük oldu normal.
Hayır.
Sadece küçük var.
Ha, tamam. Ee, üst.
Lütfen.
Alt.
Şiş.
Bu. Ama biraz alta da bak yani. Alta da bak neler var.
Bir şey olmaz ya. Bence ben bunu istiyorum.
Dur bakalım daha neler var. Hmm. Bir şeyler var.
Toka bakın istiyorum. Toka bunu. Toka.
Hayır ya. Bunu.
Tamam.
Şimdi tacımız kendisi.
Buraya, buraya, bunu, buraya, buraya.
Hadi hangisi?
E bu.
Onu seçeceğini biliyordum. Gözlük e, çünkü ben hiçbirini beğenmiyorum.
Bak kalp, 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 kalp.
Hayır ya, çok büyük geldi buna. Ben de bu.
Ey. Taç, taç.
Yaptık.
Evet, yap. Arkadaşlar karakterimiz bitti.
Bitti. Hangisi daha güzel olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın siz. Artık abone olmayanları dövüyoruz. Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka dövmüyoruz. Niye dövelim değil mi?
Abla da olacak.
Evet evet. Hadi bay bay.
Bye bye.